Bugün sizler glitch versus neon yapacağız. Burası glitch olacak, burası neon olacak arkadaşlar. Ben sizi hiç bekletmek istemedim. Buraları bu yüzden hemen mora boyadım. Şuralar hemen kenarları mor olacak ve onun hemen yanları da böyle e, siyah renkli olacak arkadaşlar. Ve elimi şıplattığım an arkadaşlar burası ise pembe renk olacak. Aferin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. E, burası böyle pembe arkadaşlar. Şimdi şurası şurayı full full siyah boyayacağız arkadaşlar. Sonra burada iki tane gördüğünüz gibi beyaz kalemlerimiz var. Beyaz kalemlerle boyayacağız. Şimdi beyaz tahta kalemi diyor. Siyah normalde. <laughs> Yanlış arkadaşlar. Neyse. İlk burayı boyuyoruz şöyle arkadaşlar. Yerimizi kaybetmeyelim diye birazcık boyayacağız. Hemen üstüne hop white alacağız ve boyayacağız. Gördüğünüz gibi böyle boyayacağız arkadaşlar. Ve şıplattığım an acaba yine olacak mı? Merak ediyorum arkadaşlar. Ee, şıplattığım an olacak mı? Bakalım, tekrar deneyelim. Bir, iki. Oh, oldu be. Gerçekten sihirbazız herhalde ya. Arkadaşlar neyse, glitch yerine geçeceğiz ama daha neon bitti sanmayın arkadaşlar. Daha neonu bitirmedik. Çünkü neonu hemen bitirelim arkadaşlar. Biraz üstünden geçelim şunları tabii ki. Hmm. Arkadaşlar neonda şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Ee, arkadaşlar çıplattığımızdan böyle olmuş. Beyaz oldu tabii, beyaz olmalıydı. Ben şuralara böyle siyah renk eklemek istiyorum. Şöyle. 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 Şunları bir de birleştireceğim şöyle arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar böyle başka bir çizim isterseniz benden, yani beğenen olursa çizimimi, ee, elli like elli like arkadaşlar, elli like gelirse gelirse bunun neyini yapayım arkadaşlar? Kardeşim neyini yapmamı istersin? Origamisini yapacağız arkadaşlar. Bu gelirse uçağın origamisini yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi neon'un şöyle bir şey yapacağım neon'a. Farklı bir uçak yapacağız tabii ki, kısa olanlardan değil. Şöyle arkadaşlar kırmızı kalemimizi aldık ve şöyle bir şey yapacağım. Hokus pokus diyeceğim bu sefer arkadaşlar. Şıplatmayı deneyeyim. Şıplatma olmayacak. Şıplatmayı deneyeyim. Şıplatmayı deneyeceğim arkadaşlar tekrardan. Belki şimdi olur. İlk, bir kere denedim ya. Tekrar oldu şimdi. Olmadı be. Arkadaşlar hokus pokus deneyeceğim. Hokus pokus. Yücem hopo. Gerçekten oldu ya. Sihirbazım ya, sihirbaz. Neyse. Şimdi arkadaşlar uh, glitch'e geçiyoruz arkadaşlar. Glitch. Glitch'e geçiyoruz. <laughs> Kardeşim gülmekten kendini tutamazken glitch'e geçeceğim ben de. Kardeşim sesli konuşabilirsin canım. Ne olacak?
Altıma yap.
<laughs> Ee, <laughs> Geldi dişim. Ee, arkadaşlar.
Arkadaşlar.
E, huh, arkadaşlar kardeşim tuvaletini yapıp geldi şimdi. Ee, arkadaşlar şimdi e, kardeşim tuvaletini yapıp gelirken ben de tabii ki glitch'i buldum. Glitch arkadaşlar şu küçücük yerden ilham aldım bakın. Şu küçücük yer bak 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 şu küçücük siyah yerinden aldım. Neyse arkadaşlar e, küçücük siyah yerinden ilham aldığım yeri şöyle yapıyorum. Şöyle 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 olacak ve şuralar hop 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 hop.
Panter gibi olmadı mı? Kaplan gibi oldu.
Ve gözünü şöyle yapacağım arkadaşlar. Gözleri de farklı olacak tabii şey olduğuna göre değil mi? Şöyle çizeceğim. Şimdi gel bakayım kırmızı. Kırmızı sen canlısın, o yüzden sana pat. Ah, benim elim acıdı. Neyse. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Bu gözü olacak. Ve diğer taraflarda arkadaşlar. Benim kafamı gösterdi çocuk az önce ya. Bak iyi. Böyle kırmızı oldu. Buralarda mor olacak. Uy korkutucu hayalet abimiz. Uy korkutucu oldu ha. Hay hay. Hay hay efendim.
Şu tarafı örüm, neon tarafı örümcek gibi duruyor. Glitch tarafı hayalet gibi duruyor.
Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle. Halsiz bir adam. Huysuz ya bu. Huysuz.
Ama şu neon çok kızgın oldu. Cidden.
Şurayı. Siz görün diye nasıl boyuyorum bilemiyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anlık böyle. Ne yapacağım ben? Tabii ki ben bir zeka adamı olduğum için, ben bir zeka küpü olduğum için arkadaşlar şöyle bir şey yapayım.
Zeka küpü.
Bu ağzı olduğu yer için dişleri çürümüş çünkü hayalet diş fırçalar mı hayalet? Kendisine bakar mı hayalet? Bu yüzden pis kokulu bir hayalet. Arkadaşlar şimdi dişlerini yapacağım.
Ne zaman bitecek o Demir? Sen bugün daha hiç kitap okumadın.
Neyse.
Annem biraz kızdı.
Neyse arkadaşlar şimdi şöyle görün şurayı da. Şöyle şu dişi, bir de şu dişi. Şu dişi, bir de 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 şu dişi. Arkadaşlar yani biraz garip oldu. Neyse neyse. Ee, şimdi piko siyah rengimizi aldık. Şimdi dişleri çürük sonuçta değil mi? Şöyle biraz boyamayan renginizi alın arkadaşlar. Şöyle çürük sonuçta dişleri.
Evet, çürük diş. Bazıları beyaz, bazıları çürük. Anlamadım ben bu adamın dişini. Şimdi arkadaşlar geldik glitch'e. Glitch bitti mi? No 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 no. Su diyoruz arkadaşlar. Ee, yorumlara yazabilirsiniz Ronaldo Messi mi diye. Ya da bunun cevabını da söyleyebilirsiniz. En sev bu, bu,
Glitch mi? Neon mu? Ben neon diyorum arkadaşlar.
sinemalarda glitch mi neon mu? Sinemalarda.
Ben neon diyorum arkadaşlar.
Ben bilemiyorum. Ben seyirciler neyi tutarsa ben onu tutarım. Ya bu kırmızılar niye boyamış? Neyse.
E sen de bu kırmızıyı al, bu kırmızıyı al sen de.
Son olarak kırmızımızı alalım. Bu da boyamadı. Neyse ki evet bu kırmızımız var. Haha. Ya bak ya.
<laughs> Ben de boyayayım dedim orada.
Boyayamaz. Boyamıyor çünkü o.
Lan! O zaman ben silelim.
Ya bir git elini çek.
<laughs>
Arkadaşlar böyle boyuyoruz. Ya Allah Allah.
Allah.
Tövbe tövbe. Şımarma efendim. Kardeşim şımarma.
Hı hı.
Arkadaşlar devam ediyoruz biz, neyse kardeşimin yaptığını umursamayın isterseniz. Allah Allah. Sen şunu göster bakayım.
Ya.
Arkadaşlar böyle boyuyoruz boyuyoruz boyuyoruz. Ve şimdi tekrar şıplatma yapacağız. Bakalım nasıl bir şey şekil olacak. Arkadaşlar bilmiyorum ben nasıl şekil olacağını. Bir, iki, üç. Oh be. Bu ne lan? Ne olmuş buna? Japonca yazı mı? Mahmut. İsim Mahmut, soyad Karınca mı? <laughs> Arkadaşlar bu şeyler de.
O herhalde, o herhalde karınca değil, kanca, işte mamut.
Bu ne?
<laughs>
Ama burada R biraz ayrı gibi olmuş. <laughs> ee,
Bakayım. Hangisi nerede ya?
e, sanırım de evet. Kanca.
Allah aşkına ya.
Bilmiyorum arkadaşlar. Beğendiniz mi siz de yazın böyle şurası bir robot gibi bir yer. Şurası bir insan gibi bir yer. Canavar mı artık bilmem ne bilmiyorum ama burası neon, burası glitch arkadaşlar. Nasıl bir şey siz seçin arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.